Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler, programımızın her yerden tüm izleyicilerine hoş geldiniz diyoruz. Yaratılıştan vahye kadar tüm kitapları incelediğimiz günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Çalışmamızda tarihi kitaplardan 2. Samuel'in 4. ve 5. bölümlerine ulaştık. Başlangıçta konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum izninizle. Doktor Fayez Fouad hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doktor Mohep Nasseef hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi onurlandıran değerli misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Doktor Mohep, 4. bölüme gittiğimizde Saul'ün oğlu İşboşet cinayetinin kazasını ve Mefiboşet olan yeni bir karakterin yeni bir isminin ortaya çıktığını bulacağız. Bize bu olayı anlatır mısınız?
Mefiboşet, Yonatan'ın oğluydu ve Saul'un öldürülmesinden sonra tahtın varisi ya da yasal mirasçılarından biriydi. Ve ona rakip olacağını düşünerek Davut için bir tehdit oluşturuyordu.
Saltanatın uzatılması.
Saltanatın miras yoluyla uzatılması. Ancak Mefiboşet Yonatan'ın oğluydu ve Davut Yonatan'ı sevdi. Bu yüzden Avner'in ölümünden sonra Mefiboşet'e zarar vermeyi düşünmesi imkansızdı. Saul'un İsrail kabilelerinin çoğunu yöneten oğlu İşboşet bir savaş adamı değil. Zayıf bir karakter olduğu için cesareti başarısız oldu ve Davut'un yine de hükmedeceğini ve turu çoktan kaybettiğini hissetti. Böylece hapsedildi ve izole edildi ve arenadan ayrıldı. Baana ve Rekav adında iki uşağı vardı. Avner ve Mefiboşet'in tarafındaydılar.
Ama Davut'un hüküm süreceğini hissettiklerinde İşboşet'ten kurtulmayı düşündüler. Böylece o uyurken evine girdiler ve onu öldürüp kafasını kesip Davut'a getirdiler. Onu katlettiler.
Davut'a dal kavukluk yapmak için.
Davut'a dal kavukluk yapmak için Davut'un bu işten memnun olacağını düşündüler. Ama aslında Davut onları ağır bir şekilde azarladı ve onları öldürdü, astı. Çünkü kendi evinde ve yatağında bir kralı öldürdükleri için korkunç bir suç işlediler.
İşboşet'i öldüren bu iki kişiden pratik bir ders çıkarmak istiyorsak, yönetme ihtimalinin en yüksek olduğunu düşündüklerinde Davut'un tarafına geçmeleri bize ne öğretir? Bunu bilmek isteriz.
Dal kavukluk ve intikam yok. Davut hiçbir zaman asla intikam adamı olmadı. Saul ya da Saul'un çocuklarından intikam almadı. Saul'un ordusunun komutanı Avner'den intikam almadı. Ama kendini adil bir şekilde yargılayan kişiye emanet etmeye devam etti. Ve bu bizim için doğru bir yönelim.
Tabii ki ilkedeki istikrar ve koşulların değişmesiyle onu değiştirmemek, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Ve bu yüksek dalgaya binmenin ve sadece o taraf kazanacağı için yönümü ve inançlarımı değiştirmenin bedeli.
Tamam. Modern günlerde bir kral geldiğinde herkesin onunla birlikte gittiğini çok görüyoruz.
Evet.
Ancak onu tecrit ettikten sonra ve görevinden ayrıldıktan sonra ve bir başkası geldikten sonra dezavantajlarından bahsedip yenisiyle giderler.
İlkelerin ve kanaatlerin değiştirilmesi.
Sözde ve ilkede kararlılık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doktor Fayez, 5. bölümde Davut'un hayatında güzel bir olay var. Şöyle okuyoruz. İsrail'in bütün oymakları Hebron'da bulunan Davut'a gelip şöyle dediler. Biz senin etin, kemiğiniz. Geçmişte Saul kralımızken savaşta İsrail'e komuta eden sendin. Rab sana halkım İsrail'i sen güdecek, onlara sen önder olacaksın diye söz verdi. İsrail'in bütün ileri gelenleri Hebron'a Kral Davut'un yanına gelince kral Rabbin önünde orada olanlarla bir antlaşma yaptı. Onlar da Davut'u İsrail kralı olarak meshettiler. Şimdi bu bölümün başında İsrail'in tüm kabilelerinin Davut'u kral olarak kabul etmeye başladığı söylendi. Bu ne anlama geliyor? Geçici olarak Davut'un yaşamında ve kehanesel olarak bu kimi işaret ediyor?
Aslında bu sadece Davut'un hayatında değil, aynı zamanda Davut'un kral olarak meshedilmesiyle Tanrı'nın halkının tarihinde yeni bir aşamaydı. Davut Hebron'da 7 yıl 6 ay hüküm sürdü ve sonra Kudüs'te 33 yıl hüküm sürdü ve tüm kabileler onu kral olarak meshetmek için geldi ve hükümdarlığı 40 yıl sürdü.
40 sayısı çok önemli bir sayıdır. Tanrı'nın sözüne göre tam sınavın sayısıdır. Davut'un saltanatı dünyaya egemen olacağı zaman Rab İsa Mesih'in saltanatına işaret eder. Ve özellikle yaşlı halkına hükmedecek ve bunun doğruluk, barış hükümdarlığı olduğu kanıtlanacaktır. Ancak ilk ayetlerde dikkati çeken ve Rab İsa Mesih'in sembolik bir imgesi olduğunu düşündüren bazı ifadeler vardır. Örneğin kabileler ona, "Bakın biz sizin kemik ve etiniziz" dediler. Ve bu bize Mesih'le kilise arasındaki bağı hatırlatıyor. Çünkü bizler onun bedeninin üyeleriyiz. Ama sadece bu değil, aynı zamanda bizi Rab İsa Mesih hakkında düşündüren bazı terimler kullandılar. Ona dediler, sen dışarı çıkıp İsrail'i getirdin ve Rab sana dedi ki, halkım İsrail'in çobanı olacaksın ve İsrail'e prens olacaksın. Ve Davut kralı meshettiler. Bu terim bize gerçekten çoban olan, prens olan, kral olan Davut'u hatırlatıyor. Bir kral ve Saul'ün zamanında bile çıkıp içeri girdi. Ama bu terimler veya bu ifadeler bir çoban ve prens olan Rab İsa Mesih'e inanılmaz bir şekilde uygulanabilir ve bir gün hüküm sürecek.
Tamam, bu gelecekte tüm yeryüzünde büyük bir kral olarak Rab İsa Mesih'e işaret ediyor. Şimdi bir ara vereceğiz, ardından seyircilerimizden soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Geri döndük sevgili izleyiciler. Şimdi misafirlerimizden sorularını alalım. Hoş geldiniz. Kimin sorusu var?
Benim bir sorum var.
Buyur.
5. bölümde İsrail'in tüm kabilelerinin Hebron'a gelip Kral Davut'u meshettiğini ve daha önce 1. Samuel 16. bölüm ve 2. Samuel 2. bölümde iki kez meshedilmiş kral olduğunu okuduk. Peki bu ne anlama geliyor?
Evet, gerçekten 3 kez. İlki veya ikincisi yeterli değil miydi? 3 kutsama fikri nedir?
Nitekim daha önce de anladığımız gibi bu görevlendirme birini seçmek ve onu bir göreve atamak ve bu görevi sürdürmesi için onu güçlü bir şekilde desteklemek demektir. İlk kez Rab Samuel'i Davut'u meshetmesi için gönderdi. Çünkü oğulları arasında kendime bir kral seçtim. Ve Davut geldiğinde Rab ona kalk, onu meshet. Çünkü bu o dedi. Ve bu Davut'un hüküm sürmesinin Rabbin seçimi olduğunu ve Rabbin seçimine göre ve sonrasında kralın kendi olduğunu açıklığa kavuşturuyor.
Genel olarak Rabbin kalbi 2. bölümde uzun süre krallığın tahtına oturmadan kaldı. O meshedilmiş bir kraldı. Ancak Saul öldüğünde kardeşleri Yahuda adamları gelip onu kral olarak meshettiğinde gerçek kral Saul hayatta olduğu için reddedildi. Ve böylece İsrail'e hüküm sürmesi için Tanrı tarafından atanan ve seçilen kişinin kendi olduğunu onayladılar.
Yani bir meshediş kendinden öncekini klonlamaz veya iptal etmez.
İlk randevuyu onayladı.
Onaylanmış.
Evet, hepsi bunun Rabbin seçimi olduğunu biliyordu. Ve tarih buna tanıklık etti. Reddedildiğinde bile Rabbin halkını kurtardı. Ve Rabbin halkına hizmet etti ve onlarla ilgilendi. Yahuda'nın adamları onu 2. bölümde meshetti ve İşboşet'in ölümünden ve Avner'in ölümünden sonra İsrail'in tüm kabileleri toplandı ve İsrail adamları ve 5. bölümde tüm halkın ve tüm İsrail'in üzerine Davut kralı meshetti. Ve bunun aynı zamanda Rab İsa Mesih'in bir sembolü olduğunu görüyorum. Çünkü onun 3 meshedilmiş olduğu belirtilmiştir.
Nedir onlar peki?
İlk meshedilme Özdeyişlerinin 8. bölümünde yaratımı gerçekleştirmek için asırlar önce kurulduğum ilk öncedir. Yeşaya'nın 61. bölümünde hizmet için bir meshedilmiş olan egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için, tutsaklara serbest bırakılacaklarını, zindanlarda bulunanlara kurtulacaklarını hizmet için bir mesh. Üçüncü meshedilme saltanat içindi ve bunu Mezmurlar 2'de görebiliriz. Kralım Siyon'da benim kutsal tepem.
Elbette sevgili izleyicilerimize Özdeyişler bölüm 8'e ve Mezmurlar ve Yeşaya'ya gittiklerinde yalnızca Mesih kelimesini bulamayacaklarını, böylece hiç kimsenin gidip bu kelimeyi bu kısımlarda aramayacağını hatırlatıyoruz. Eski Ahit sembollerinde ve kehanetlerinde Mesih'i simgeliyor ve Mesih'i işaret ediyor.
Mesih kelimesi meshedilmiş, atanmış, seçilmiş ve desteklenen anlamına gelir.
Tamam.
Evet, Petrus onun hakkında şöyle dedi. Tanrı, Nasıralı İsa'yı kutsal ruh ve güçle nasıl meshetti? İyilik yapmaya ve şeytanın ezdiği herkesi iyileştirmeye devam etti. Yahuda üzerinde hüküm sürdüğü zaman ancak ilk kez onun bedenine göre kardeşi olan İsrail halkı üzerindeki saltanatının bir görüntüsünü görüyorum.
Bedene göre ve bu gelecekte olacak.
Ve bu gelecekte olacaktır. Halk onu kral yaptığında bu onun dünya üzerindeki hükümdarlığıdır. O gün Rab'dir, adı bir olacaktır.
Tamam, yani sözler gelecekte Mesih'e ve halkı İsrail üzerindeki hükümdarlığına kadar uzanacak ve tüm dünya üzerinde büyük bir kral.
Tüm dünyada büyük bir kral. İsa'ya evet. Evet.
Tamam.
Doktor Fayez, Davut İsrail'in bütün kabileleri tarafından meshedilmiş kraldı. Merak ediyorum, krallığı istikrara kavuşturmak ve güçlendirmek için attığı adımlar neler?
İlk adım Hebron yerine ülkenin başkenti olmaya uygun yeni ve uygun bir yer seçmekti. Bu yüzden gözünü Yeruşalim'e dikti ve İbrahim'in günlerinden beri Tanrı'nın halkı için tarihte çok önemli bir yerdi. O sırada Yeruşalim toprağın asıl sakinleri olan Yevusluların elindeydi. Onu işgal ettiler ve o sırada Yeruşalim'in adı Siyon'du. Aslında Siyon adı Yeruşalim'in peygamberlik adıydı. Ancak Siyon iki önemli şeyle ilgiliydi. İlk şey saltanatla ilgili. Bana gelince kralımı kutsal dağım Siyon'a koydum. Saltanatla bağlantılı olan isim Siyon'du. Ayrıca Siyon lütufla ilgiliydi ve İbranilerin 12. bölümünden anlıyoruz. Ama siz Siyon Dağı'na ve yaşayan Tanrı'nın şehrine, göksel Yeruşalim'e geldiniz. Dolayısıyla Siyon saltanatla ve lütufla bağlantılıydı. Davut'un başkenti olmak için uygun bir yerdi.
Ve bu Davut'un başkenti devretme eylemiyle bağlantılı olarak Siyon kelimesinden ilk defa bahsediliyor.
Evet, evet. Tüm kutsal kitapta ilk kez Siyon kelimesinden bahsetmek.
Tamam. Doktor Mohep, Davut'un komşu kralları biliyordu ve ona hediyeler göndermeye başladılar ve onu tebrik ettiler. Bunlardan biri Sur Kralı Hiram. 11. ayet. Sur Kralı Hiram, Davut'a ulaklar, sedir kütükleri, marangozlar ve taşçılar gönderdi. Bu adamlar Davut için bir saray yaptılar. Böylece Davut, Rabbin kendisini İsrail kralı atadığını ve halkı İsrail'in hatırı için krallığını yücelttiğini anladı. Ayet 13. Davut, Hebron'dan ayrıldıktan sonra Yeruşalim'de kendine daha birçok cariye ve eş aldı. Bu bölümün sonuna kadar saltanatının genişlemeye başladığı anlamına geliyordu ve birçok eş edinmeye başladı. Tanrı birçok eş edinmeyi düşünüyordu. Bu Davut için bir avantaj mıydı yoksa onun için bir tehlike miydi?
Şüphesiz Davut yüceltildi ve onun hakkında kutsal yazıların tasdik ettiği gibi onurlandırıldı ve komşu krallar onu takdir ettiler ve bu Sur kralı sedir ağacı ve Kral Davut için bir ev inşa etmek için gereken her şeyi gönderdiğinde görüldü. Ona saygı duyuyorlardı ve ona sevgi duyuyorlardı ve o kralla iyi ilişkiler sürdürmek istiyorlardı. Ama ne yazık ki yerleştiğinde bu kuşkusuz hayatının zayıf bir noktasıydı. Pek çok eş edinmişti ve bu ona pek çok sorun ve sıkıntıya neden oldu. Reddedildiği dönemde Avigail ve Ahinoam gibi kadınları vardı ve Hebron'da hüküm sürdüğünde evlendi. Çocukları oldu Ve Yeruşalim'e gittiğinde orada da evlendi. Kadınları, cariyeleri, çocukları oldu. Kuşkusuz bu Tanrı'nın düşüncesi değildi. Ve emir yasanın tekrarının 17. bölümünde açıktı. Kralın çok fazla eş edinmemesi gerekiyordu. Ancak bu Davut'un hayatındaki zayıf bir noktaydı. Yine de kutsal metin Davut'un Yeruşalim'de doğan çok önemli iki çocuğunu kaydetti. Natan adında bir oğul ve Süleyman adında bir oğul ve Yeruşalim'de doğdular. Davut'un yaptığı tüm hatalara rağmen bu ikisi yeni ahitte de bedene göre Süleyman'ın soyundan gelen Mesih'in soyundan olduğu gibi söz edildi. Meryem'in adamı Yusuf'un büyük büyük babasıydı ve Süleyman'ın kardeşi Nathan'ın soyundan gelen kutsanmış Meryem indi ve ikisi de Davut'ta buluştu. Yani İsa bedene göre ya Meryem'den ya da Yusuf'tan, Davut'un soyundan geldi.
Evet, bu tahtın yasal varisi olmak.
Bu taht kesinlikle.
Tamam. Bir ara verip ardından misafirlerin sorusunu alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Değerli izleyicilerimiz, geri döndük ve konuklarımızdan sorularını alacağız. Buyurun.
Yevuslular kimlerdir? Davut'a topallarla körlere su kanalından ulaşmalı dediler. Anlamı nedir?
Evet, bu Yevusluların kim olduğunu bilmek istiyoruz. Kör ve topal hakkındaki sözlerin anlamı nedir?
Yevuslular yeryüzünün 7 halkından biriydi ve Tanrı'nın kavmi vaat edilen topraklara girdiğinde Rab Yeşu'ya onları yok etmesini ve onları ülkeden kovmasını emretti. Ama ne yazık ki Tanrı'nın halkı Yevusluları reddedemediler ve adlarının anlamı ayaklar altına alındı. Yeruşalim ve Siyon'da bulunup yaşadılar. Bu Mesih gelip hüküm sürene kadar Yeruşalim'in Yahudi olmayanların ayaklar altına alınacağına dair peygamberlik bir imge var. Ancak Davud'a söyledikleri sözlerin anlamı, Davud, Yeruşalim'in en yüksek kısmı olan kaleyi ele geçirmek istediğinde onunla alay edip kaleyi ele geçiremeyeceğini söylediler. Onu savunun ve savaş adamlarımızı ya da kahramanlarımızı bile yerleştirmeyiz. Körleri ve topalları yerleştirdik. Önce körleri, topalları yenmedikçe kaleye ulaşamazsınız. Yani Davut'la alay ediyorlardı. Bu yüzden Siyon'a yapılan saldırıya yönetmek istemiyordu. Ve o sırada ordu için atanmış bir komutan da yoktu. Bu yüzden bırakın su şaftına çıksın dedi.
Eskiden kaleyi besleyen su kuyusunda askerlerini yürüterek kaleyi ele geçirmek için bir plan yaptı. Ve şöyle dedi: Davut'un ruhunun nefret ettiği topal ve körlere saldırmak için su şaftından kalksın. Bölümün bu kısmında bir boşluk var. Ancak bu boşluk 1. Tarihler bölüm 11 ayet 6. Yevusluları ilk kim vurursa şef ve komutan o olacaktır.
Peki o kimdi?
Zafer kazanan ve saldırıyı yöneten, kaleyi ele geçiren kişi Yoav'dı. Siyon'un kalesini ele geçirmesinin bir sonucu olarak ordunun şefi ve komutanı oldu. Ondan sonra Davut körler ve topallardan nefret etmeye başladı. Çünkü onlar onun hakaretiyle bağlantılıydı. Ondan sonra Davut'un lütuf gösterdiğini biliyorduk. Çünkü onlardan sevdiği biri vardı. Yonatan'ın hatırına, çünkü ayaklarından sakat bir oğlu vardı. Böylece Davut körlerden ve topallardan nefret etmesine rağmen ona karşı lütuf gösterdi ve bu aynı zamanda İsa'nın peygamberlik imgesidir. Örneğin Matta bölüm 21'de tapınağı temizlemek için girdiğinde tüccarlar ve güvercin satanları uzaklaştırdı. Ama körler ve topallar tapınakta ona geldi ve onları iyileştirdi. Luka 14. bölümdeki düğün ziyafeti benzetmesinde hepsi aynı bahaneyi uydurmaya başlayınca evin efendisi hizmetçisine çabucak şehrin sokaklarına ve yollarına çıkın ve içeri girin dedi. Fakir, sakat, kör ve topal. Ve bu Tanrı'nın lütfunun bir görüntüsüdür.
Kimler küçümsenmişse lütuf onları Rab İsa Mesih'in zamanında karşıladı. Doktor Mohep, bu olaylardan sonra tüm Filistliler Davut'u duydu ve ona karşı bir komplo kurmaya başladı. Ve onunla savaşmak için dışarı çıktı. 17. ayette şöyle denmektedir. Filistliler Davut'un İsrail kralı olarak meshedildiğini duyunca bütün Filist ordusu onu aramak için yola çıktı. Bunu duyan Davut kaleye sığındı. Filistliler gelip Refaim Vadisi'ne yayılmışlardı. 19. ayet. Davut Rab'be danıştı. Filistlere saldırayım mı? Onları elime teslim edecek misin? Rab Davut'a saldır dedi. Onları kesinlikle eline teslim edeceğim. Kısa bir süre sonra Filistliler 22. ayete geri döndüler. Filistliler bir kez daha gelip Refaim Vadisi'ne yayıldılar. Davut Rab'be danıştı. Rab şöyle karşılık verdi. Buradan saldırma, onları arkadan çevirip pelesenk ağaçlarının önünden saldır. Rabbe iki kez sordu. Bir keresinde ona yukarı çık dedi ve diğerinde yukarı çıkmayacaksın dedi. Bize Davut'un hayatındaki bu durumdan bahseder misiniz?
Filistinliler ve İsrail arasındaki düşmanlık, Davut'un hüküm sürdüğü ve Filistinli Golyat günlerinden beri Davut'a karşı kişisel bir düşmanlık olduğunda da devam etti. Saul Filistinlilere karşı herhangi bir zafer kazanmadı ancak Davut birçok zafer kazandı ve her zaman Davut Mesih'in bir sembolü olduğu için Mesih'in ihtişamını ve Mesih'in hükümdarlığını duyduğunda düşman tedirgin olur.
Tanrı'nın adamı olan Davut ruhani uygulamalara sahipti ve bir karar vermeden önce Rab'be nasıl sorulacağı ve Rab'be nasıl danışılacağı öğretildi. Ve bu hepimiz için bir derstir. Karar alırken acele etmek değil, Rab'be sormaktır. Ve her seferinde Rabbim ne istiyorsun? Beni istediğin yere götür. İstediğini yapmaktan başka bir şey istemiyorum.
Evet.
Pavlus ve Rab İsa arasındaki ilk karşılaşmada yolda ona göründüğünde Tanrım benim ne yapmam gerekecek dedi. Ve her seferinde diğeri gibi değil. Her durumda aynı olsalar bile Rab'be sormam gerekiyor. Ve burada Davut'un Rab'be sorduğu ve Rab ona açık bir cevap verdiği açıktı. Ve yaklaşık 5 ayetten sonra Rab'den tam olarak benzer bir şey, tamamen benzer bir durum. Aynı düşmanlar ve aynı koşullar hakkında tekrar sordu. Ancak önceki öğüdüne güvenmedi ve Rab'be tekrar sordu. O zaman farklı bir görüşe sahipti ve bu bize Rabbin bize verdiği ve başarılı olan önceki öğütlere güvenmememizi öğretir. Bu çok önemli.
Bugün ve bu durum için Rabbin düşüncesini bilmek için o ve Rab arasında anlık bir bağlantıya ihtiyaç duyar.
Evet, bilmek.
Tamam. Teşekkür ederim. Konuklarla gözden geçireceğiz. Merak ediyorum. Davut'un meshedilmiş kral olduğu 3 durumda ne görüyoruz?
İlk kez Samuel'in 16. bölümünde Samuel tarafından meshedildiği ve bu Rabbin kendisinin Davut'u kral olarak seçtiği anlamına geliyordu. Bundan sonra 2. Samuel bölüm 2'de Saul'un ölümünden sonra sadece kardeşi olan Yahuda kabilesi tarafından meshedildi. Çünkü Rab onu meshettiğinden beri kraldı. Ancak Saul ölene kadar hükümdarlığı yapmadı. Bundan sonra 2. Samuel 5. bölümde İşboşet'in ölümünden sonra bütün İsrail gelip onu kral olarak meshetti.
Davut krallığını genişletmeye ve güçlendirmeye başladı. Bu konu geçici olarak Davut'la mı sınırlı yoksa bir uzantısı var mı?
Bir peygamberlik yönü olduğunu ve tüm dünyada Mesih'in saltanatının bir sembolü olduğunu anladık. Ve bakın, biz sizin kemiğiniz ve etiniziz. Sen dışarı çıkıp İsrail'i getiren sendin ve çoban olacaksın dedikleri zaman bu İsa'nın bir kral ve çoban olarak bir görüntüsüdür.
Peki, tamam. Rab İsa gelip egemenlik kurana kadar tüm dünyada büyük bir kral.
Tüm dünyada.
Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Teşekkür ederim Rabbin hizmetkarları. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, Davut meshedilmiş bir kral olmasına rağmen kovalanan acıların adamı herkes tarafından kovalandı.
Tahta oturduğu ve her şeyin üzerine bir kral olarak atandığı bir zaman geldi. Ve onun büyük kral olan Rab İsa Mesih'in bir sembolü olduğunu biliyorduk. Ve şimdi insanlar tarafından hor görülüyorsa ve şimdi kalplerinde bir yeri yoksa ve halkın gözünde bir değeri yoksa, Rab İsa Mesih'in hüküm sürdüğü bir zaman gelecekse tüm yeryüzünde bir kral, tüm yeryüzünde büyük bir kral. Ama soru şu ki, Rab İsa Mesih ne zaman hüküm sürecek? Sen hangi tarafta olacaksın? Onun hükümdarlığında Mesih'le paylaşacak olan kilisenin arasında olacak mısınız? Yoksa yargılanmak için önünde duranlardan mı olacaksınız? Çünkü bir gün kral tahtına oturacak ve insanları yargılayacağı için hangi tarafta olacağını belirleyecek olan Mesih'i kabul etmenizdir. Mesih'i şimdi hayatınızın kişisel kurtarıcısı olarak imanla kabul edecek misiniz? Onu kabul ederseniz Mesih'in bedeni, Mesih'in gelini arasında olacaksınız ve Mesih'le hüküm sürecek. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
أروح لمين غيرك يا يسوع، وإنت ربي وحبيبي. أروح لمين غيرك يا يسوع، وإنت ربي وحبيبي. إنت اللي تمسح لي الدموع، إنت اللي تمسح لي الدموع، إنت دوائي وطبيبي. إنت حبيبي عزي نصيبي، إنت حبيبي عزي نصيبي. أروح لمين غيرك يا يسوع، وأنا ليا مين غيرك يا يسوع. يجي لك العطشان ترويه، يجي لك اللي حزين تواسيه، يجي لك العطشان ترويه، يجي لك اللي حزين تواسيه. عندك دواء لجميع الناس، عندك دواء لجميع الناس، وكل من يطلب تعطيه.
حبيبي عزي نصيبي، انت حبيبي عزي نصيبي، أروح لمين غيرك يا يسوع؟ وأنا ليا مين غيرك يا يسوع؟ كم مرة أحسنت إلي، كم مرة ضمت جروحي، كم مرة أحسنت إلي، كم مرة ضمت جروحي. أنت قريب جدا ليا، أنت قريب جدا ليا، أنت حبيب قلبي وروحي. أنت حبيبي عزي نصيبي، أنت حبيبي عزي نصيبي، أروح لمين غيرك يا يسوع؟ وأنا ليا مين غيرك يا يسوع؟
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.